Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine dünyanın en uzun boylu adamı olacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bunun bir farklı versiyonunu oynamıştık. Onda boyumuz uzuyordu ve gerçekten siz onu çok beğenmiştiniz. Bunda da boynumuz uzuyor. Boynumuz şurası uzuyor, evet. Çok saçma biliyorum ama oyun çok güzeldi. <laughs> Şimdi like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü aranızda gerçekten abone olmayı unutanlar var artık. Unutmayın ya.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde on bir video atıyorum. Beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye.
Hadi arkadaşlar tam destek, full destek, tam gaz. Hem boyumuz uzayacak hem abonemiz uzayacak. <laughs> Arkadaşlar oyunun konusu şu. Arkadaşlar biz bir tane kızız ve bir tane de sevgilimiz var. Sevgilimizi kaçırıp binanın üstüne koymuşlar. Bizim de boyumuz uzuyor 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 uzuyor. Onu buradan kapacağız binanın üstünden. Umarım yapabiliriz. Bilmiyorum yani, yapacağız artık. Eğer bu seri devamını istiyorsanız üç bin like atmayı unutmayın, artık başlayalım. Çünkü gerçekten oyunu oynamak konusunda heyecanlıyım. Oo, abi ya gerçekten boynumuz uzuyor. Aa, aa renk değiştiriyoruz. Tamam da niye acaba? Şimdi mesela mavi renk olduk. Şu an hiç yanlış bir şey yapmadım arkadaşlar. bir nokta iki çok azaldık la. Aa, hayvanlar var arkadaşlar. Hayvanlar aşağı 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 sanırım binaya geleceğiz. Ve bize ödül olarak elmas verdi ve bir şey açıldı. Ne açıldığını da bilmiyorum. Elmasla ne yapabiliyoruz? He, anladım. Arkadaşlar beleş iki bin beş yüz elmas verdiler ve hala vermeye devam ediyorlar ama almayacağım artık. Bir tane random şey açıyoruz. Kostüm galiba sanırım. Bakıyoruz. Güzel bir şey gelsin la. Hadi bak, bütün video boyunca kullanacağım onu. Güzel. <laughs> Gelen şeye bak. Daha bunu kullanacağım bütün video. Arkadaşlar bir de boyunluk alabiliyormuşuz da bu sanırım sandıklarda çıkmış. Tamam tamam tamam. Şimdi dinozor olduk ve sevgilimizi kurtarmaya gidiyorum. Aa, anladım. Arkadaşlar biz hangi renksek onun halkalarını alabiliyoruz. Abi vallahi çözdüm. Ha, anahtar aldık. Sandık içi sanırım bu. Tamam, bizim mavileri almamız lazım. Diğerlerini alınca boyumuz kısalıyor. Abi oyun, aa, boyu zormuş ya. Hiç, bak hiç iyi olmadı bu işte. <laughs> Boyu cidden zormuş. Ama güzel arkadaşlar. Hiç fena değil. Tamam, güzel güzel güzel. Gitgide ilerlemeye başlıyoruz. Zürafayı geçtik. Dinozoru da geçiyoruz mu? Dinozoru da geçtik. Şurada bir şey daha var. Onu geçemedik. Tamam. Yavaş yavaş. Her şey yavaş yavaş. Güzel. Şimdi kaçıncı bölüme kadar ilerleyeceğiz? Sevgilimizi göremedim. Bilmiyorum. Sevgilimizi görüp artık ona ulaşmamız gerekiyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Ama boyum git gittik gittikçe uzayacağı için arkadaşlar konsantre olup oynamam lazım. Bir de sanırım oyunda seviyeler arttıkça arkadaşlar e, hızlanıyor oyun. Yani hızlandığı için de doğal olarak zorlaşıyor ve bu arada rekorumu kırdım. kırk iki yaptım ve sadece sondaki şey kaldı. Sanırım artık güzel bir şey açarım yani. sekiz nokta dokuz. Allah'ım ben sekiz nokta dokuzum dokuz. Allah'ım ya. Çok az da kaçtı ya. Neyse bir şey olmaz. Hadi bakalım. <laughs> Oyun hızlanıyor demiş miydim? Demiştim değil mi? Oyun hızlanmaya başladı oğlum ya. Ya ben bunu hiç istemiyorum ama oyunun hızlanmasını. Yeşil mas. Yeşil aldım bu arada. Sarılar. Abi önümüze de bakacağız hangi renk almak için. Çok zor lan oyun. Oyun cidden zormuş. Tamam, elmaslarımızı toplayalım. Abi şu an gerçekten gül bebek eğlene eğlene oynuyoruz arkadaşlar. Yani bu şeyin kıymetini bilin. Yok çünkü hiç böyle olmayacak muhtemelen ileride. Yani şu an gerçekten eğle güle eğlene oynuyoruz. Bence ileride hiç böyle olmayacak. Aşırı zorlaşacak. Tamam, şu an rekorumu gerçekten tekrar kırdım.
Ne oldu? Oh be, az daha yirmilik heykeli de açıyordum ya. Tüm heykelleri açtığımda baya fazla bir şey kazanacağız abi. Onu biliyorum ama. Kaçıncı bölümdeyiz? Sanırım şu an elmas bölümdeyiz arkadaşlar. dört tane bölüm oynadık ve bu bonus bölüm. Bunda sadece para kazanıyoruz diye biliyorum. <laughs> Aynen, sadece para kazanıyoruz bu bölüm. Yo, para da kazanmıyoruz. Bu nasıl bir bonus bölüm lan? Bonus bölümde para kazanıyor olmamız lazım. Ya abi burada da var galiba. Evet, burada da var galiba. Galiba değil, burada da var. Durun şimdi mükemmel elmas alma taktiklerini hiçbir şey alamadı değil mi? Hiçbir şey yapmazsam daha iyiymiş. <laughs> Burada ne var? Burada da balonları patlatıyoruz. Balonları patlattıkça bize elmas veriyor. Patlat. <laughs> Ah bir de deton olmasa her şey çok güzel olacak da işte. Evet, altıncı bölüme başladık. Yeni yeni mekanikler geldi <laughs> arkadaşlar. Abi tamam, yeşili aldım ben burada. Niye yeşili aldım bilmiyorum bu arada. Maviyi de alabilirim de canım yeşili almak istedi. Hay tamam. O bir çok zormuş ya. O baya zor. Ne yapacağız orada bilmiyorum. Gene iyi yaptık bu arada yani. Bu bölüme göre iyi yaptık. Zor bir bölümdü çünkü ilk defa gördüğüm bir bölümdü bir de. Yani bence baya iyi yaptık. Sonunda da ucundan kaçtı yani. Hadi bakalım yeni yeri açabiliyoruz muyuz? Her türlü aç. Açamıyoruz ya. Allah'ım yarım puanla kaçtı gene ya. O anda sandık zamanı. üç tane hatta toplamda sandık açıyoruz arkadaşlar. Birinciyi açtım yüz yirmi beş M. İkinciyi açtım iki yüz elli. Üçüncüyü de açtım. Oo, tekerlek çıktı. Arkadaşlar bu tekerlek neyin tekerleği bilmiyorum. Lan ne yaptım la? iki bin beş yüz elmas verdim böyle şey açacağım. Allah'ım ya. Bütün elmasım gitti ya. Oha, tekerlek değilmiş o, boyunlukmuş. Mükemmel oldu. İyi ki gitti lan tüm elmaslar. Çok da umurumdaydı gerçekten. Harika oldum. Şuna bak oğlum. Abi kral oldum lan. <laughs> Vallahi kral oldum. Ben bu oyunu bu gazla bitiririm abi. İyi ki gitti ya. Yanlışlıkla tıkladım. Keşke gitmeseydim, dedirtebilirdi arkadaşlar. Ama çok güzel oldu be. Tekerlek değil bu, halkaymış bu arada da. Ben buradan yeşilleri alabilecek miyim? Aldım, tamam. Burada sarıları almamız gerekiyor. Şunları da aldım. Yanlara çarpmamam lazım. Çarpma muhtemelen bayağı fazla bir şey kaybedeceğiz arkadaşlar. Bu arada perfect oynadım. Yani mükemmel oynadım arkadaşlar. Hiç hata yapmadım. Yani şu anda yok ediyor olmamız ve artık o heykelin içinden geçiyor olmamız lazım. Artık o şu heykeli açmamız lazım yani. Hadi bakalım. Artık açalım. Oh tamam. Vallahi zar zor açtık. yirmi üçmüş ya. Arkadaşlar otuzluk heykele geldik. Ne yapacağız bilmiyorum. Arkadaşlar niye her bölümün sonunda yeni mekanik ekliyor ama ben başlayacağım ya. Bak hiçbir şey alamadım oradan. Çünkü bilmiyorum ne olduğunu. Her bölümün sonunda yeni mekanik eklenmesin ya. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Bu kadar sinirlenmemize gerek var mıydı? Hiç gerek yoktu. Güzel güzel konsantre olarak ilerlersek arkadaşlar başaramayacağımız iş yok. Tamam. <laughs> Bir şey değil mi? Bence hiç fena değildi. Sadece başta bir şeyler kaçırdım. O da yeni mekanikti arkadaşlar. Öğrenemedim hemen yani. Nerede bileyim ki ben böyle bir şey olduğunu. Bakalım on iki buçuk çok kötü arkadaşlar. Baya kötü. Bu ne oğlum ya? Al işte bir tane daha yeni mekanik eklendi ya. Vallahi bak her bölümde yeni mekanik eklenmesi tamam normalde güzel bir şey, fakat bu zor bir oyun olduğu için güzel bir şey değil ya. Ben de sevgilimi kurtaracağım. Daha uzun boylu bile olamıyoruz. Yeşili alacağım bir dakika. Mavi alsaydım orada baya bir şey kaybedecektik arkadaşlar. İyi ki yeşil aldım. Hızlı karar vermemiz ve önümüze bakmamız lazım. Tamam, daha fazla boş yapmıyorum ve önüme bakarak odaklanmam lazım arkadaşlar. Şimdi sarıyı aldım, hiç ellemiyorum. Çok güzel. Burayı da ellemiyorum. Burada sola dönüyorum. Bu arada mükemmel oynadım burayı. Burada da hata yapmadım ama nasıl son seviyeye ulaşamam ya.
Hata yapmamıştım ama. Ya kır şunu da. Abi kral tacım ucundan kaçtı ya. Az daha deliyordu valla. Ve yirmi beşte kaldık ya. Ben bu yeni heykeli nasıl açacağım? Daha sevgilimizi göremedik ya. Abicim beni bir bırak. Arkadaşlar tamam, elmas bonus bölümdeyiz. Ama bonus bölümde de bir şeyler kazanmamız lazım. Ya elmaslarla sadece kostüm alabiliyoruz. Ben şu an bu kostümü sonsuza kadar kullanabilirim. Çünkü kral şeyi oldum yani. İmkanı yok değiştirmem. Hem pelerinim var. He, boyunumu değiştirebilirim arkadaşlar. Yani tekerlek lastiği alıyoruz şu an. Araba lastiği alıyoruz bildiğiniz. Bunu değiştirebiliriz. Uf, çok güzel oynadım orayı da. Şuradan da şöyle üç altı tane elmas. Şunları da alayım. Şunları da şöyle toplayayım. Oo, bence bayağı iyiydi bu. Ama yine de tabii ki de yetişemeyeceğiz arkadaşlar. Hadi la bari şuradan güzel yüzümüz gülsün. Tamam güzel. Oo güzel güzel güzel. Fena değil fena değil, tamam iyi. Arkadaşlar şu anda on birinci bölümdeyiz ve mega tekerlekler geldi. Yani mega boyunluklar. Onları aldığımızda da bayağı bir fazla boyumuzu arttırıyor da şuradan elmas ala... A ne yaptım ben ya? Abi sarıyı alacaktım ya. Önüme göremedim. Oyun çok zorlaştı. Ya bu kadar aralıklarla. Ne oldu? Oo bir şey, rekor bir şey aldım arkadaşlar, mıknatıs aldım. Çok güzel oldu be. Hepsini topladı etraftaki rengarenk olduğum için. Abi yeni heykel açtım galiba. Bu çok güzel oldu işte. Bunu çok sevdim ya. Ve yeni heykelimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Tokalaşalım, gelin tokalaştık. Evet çok güzel. Bu arada bir sonraki de otuz sekizmiş. Bu da hiç fena değilmiş. Bak bunu da alabiliriz. Yeni mekaniğe bak. Allah'ım kırmızı ışık şey mi la bu? Ne la bu, kırmızı ışık, sarı ışık, yeşil ışık oyunu mu? <laughs> Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şu an on ikinci bölümdeyiz. Ve eğer bu videoyu üç bin like'da fazla bir like sayısı gelirse bu serinin devam gelecek. O yüzden sakın ama sakın videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.